Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Burak Özçivit'in yepyeni karelerini sizler için videomda sundum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.